Mum gibi yanar, kanadı kopuk kuşlar gibi çırpınırdı. En güzel ahlakın en güzel sahibiydi. Sevgili Peygamberimizin sünnetinden bir an olsun ayrılmazdı. Nice gayip incileri elde ederdi. Çok zaman şöyle buyururlardı. Bizim yolumuz sohbettir. Halvette şöhret ve şöhrette afet vardır. Şah ı Nakşibend Hazretleri tasavvufta kalbi tasfiye ve nefsi tezkiye hususunda dikkat ettiği incelikleri de şöyle beyan ederler. Bizler müridi gerekli olduğu tarzda, yani onun içinde bulunduğu hale göre terbiye ederiz. İcabında cezbe, icabında bir yola girmesini, bir yol tutmasını tercih ederiz. Biliriz ki sohbetimize gelenlerin bazılarının gönüllerinde muhabbet tohumu vardır, bazılarında yoktur. Veya dünyevi ve nefsani alakalardan çürümüştür. İşte bizim vazifemiz bu fani alakaları temizlemek ve gönle muhabbet tohumu ekmektir. Ekilmiş olanları da hakikat zemzemiyle sulayıp yeşerterek marifetullah güneşiyle bir ihlas fidanı haline getirmektir. Zikir telkinine gelince o bir kimsenin eline çakmak taşı vermek gibidir. Bundan sonraki netice, yani çakmak taşını çakıp da aşk çırasını tutuşturmak işi müride kalmıştır. Bu sözleriyle Şah ı Nakşibend Hazretleri nasıl ki bedene ait hastalıklar muhtelif ve onların tedavi yolları da birbirinden farklıysa, ruha ve gönle ait hastalıklar da böyledir diyor adeta. Firaset ve basiret sahibi Allah dostları, manevi terbiye metoduyla muhataplarının durumlarına göre teşhis ve tedavi yolunu tercih ederler. Nakşibendi Hazretleri ve onun gibi Allahu Teala'nın dostluğunu kazanmış ve velisi olmuş gönül doktorları da manevi reçeteleriyle bunalan ruhlara, bunalan kalplere şifa kaynağı olmaktalar. Peygamberimizin yaşadığı asırdan sonra Müslümanların yaşantıları değişmeye, bozulmaya başladı. Fakat her asırda ve her zamanda İslam'ın ışığı olmuş ve çağını aydınlatan mana erleri var ola gelmişlerdir. İşte Şah ı Nakşibendi de yaktığı tasavvuf ışığını çağlara taşıyıp inanan gönülleri aydınlatmaya devam ediyor. Tasavvuf, İslam dininin temel kurallarıyla insan nefsini edeple, takvayla zenginleştirmesi, Resulullah'ın öğrettiği şekilde yaşantısını bir sisteme koymasıdır. İşte bu kural ve sistemin dışına çıkıldığında dengesizlik ve edep hatasıyla karşı karşıya kalır insan. Tıpkı Mevlana Seyfuddin gibi. Can verip cana ermektir kemali aşkın.
Vermeyen can itiraf etmek gerek noksanına. Kalkıp gecelerde aşk ile Allah dese bir kul, lebbeyke der ana lütufla yezdan gecelerde. Tasavvufun kaynağı Kur'an ve Resulullah'ın yaşantısıdır. Tasavvuf İslam'ın esaslarıyla asla çakışmaz. Çünkü tasavvuf İslam'ın insan hayatında daha iyi yaşanmasını amaçlar. Mümin hak adamıdır. Allah yolundaki her adımının temel ölçüsü bütün hal ve hareketlerini hak terazisinde ölçendir. Çünkü mümin bilir ki hak yüce Allah'ın sevdiği ve razı olduğu şeydir. Nakşibendi Hazretlerinin bu konudaki tespiti de bir avcıya benzetilir ve şöyle misal verir. Mürşitler avcıya benzerler. Nitekim avcılar avcılık hünerleriyle korkunç canavarları avlamayı başarırlar. Sonra da sağ olarak ele geçirdikleri vahşi hayvanlardaki vahşeti giderip onları terbiye eder. Bir takım şeyleri öğretirler. Mürşitler de yerinde ve zamanında tedbirler alarak azgın ve isyankar nefislerin isyan ve azgınlıklarını bastırır, onları boyun eğer duruma getirirler. Yüce Allah'ı tanıtır ve ona yaraşır hizmette bulundururlar. Veli olan kimse de herkes gibi insandır. Ancak alemlerin sahibi Yüce Allah'ın dostudur aynı zamanda. Çünkü Yüce Allah, veli ve dostu olan kulunun şahsında insanlara gerçek kulluğu, hakiki dostluğu gösterir. Tıpkı Bahaettin Nakşibendi'de gösterdiği gibi. Bu yüzden bir veli, Cenab-ı Hakk'ın varlığını ispat etmede ve ilahi emirlerin hakikatini anlamada insanlar için en büyük delildir. Sevgili Peygamberimiz bir hadislerinde şöyle buyurdular. Zahir ve batınını ikmal etmiş, ilmini irfan haline getirmiş alimler, peygamberlerin varisleridir. İşte bu sebepledir ki her asırda gönülleri irşad eden hak dostları var olmuştur. İşte bu hak dostlarının en büyüklerinden olan Şah ı Nakşibend Hazretleri, ömrünü insanlara irşad etmeye adamıştır. Ve on üçüncü yüzyılda yaktığı Nakşibendi ışığı, çağlardır insanlara feyiz ve bereket dağıtmaya devam ediyor. İlahi, bizleri de ne güzel kul diye taltif buyurduklarından eyle. Allah'ım, huzurunda hiçlik iklimine girerek, benlik ve iddianın kuraklığından korumaya çalıştığımız gönüllerimizi sonsuz rahmetinle yeşert. Sözlerimizi özlerimizle, özlerimizi de sözlerimizle mutabık kıl.
Cümlemizi sevdiklerinden eyleyip salihler zümresine dahil buyur ve onlarla haşreyle. Bizleri Hazreti Peygamber'in nurlu izinden ayırma. Onun şefaatine mazhar kıl hepimizi. Razı olduğun hali ve ahlakı ihsan buyurup daima razı olduğun amelleri işlemeye muvaffak eyle bizleri. Bütün hislerimizi rıza-i şerifinle telif eyle. Bizleri sevmediğin hal ve davranışlardan uzaklaştır. Son nefesimize dek sırat-ı müstakim üzere yaşat. Amin.